Selamlar arkadaşlar. Bugün Apex'e gelen Quest'in ikinci bölümünü oynuyorum. A Legend Falls. İlk bölüm biraz kısa gelmişti bana. Bakalım inşallah bunu daha uzun yapmışlardır. Çünkü biraz sevmiştim ben bunu. Hemen loot yapıyorum değil mi?
My senses are keen.
<laughs> Bakalım bu bölümde bizi neler bekliyor.
Peace will not elude me.
4 tane vuracağız. Ne oluyor lan orada? Nasıl vuramadım? Bunlardan vuracağız 4 tane. Öyleyse biraz. Ha, 3 oldu. 2 tane de benden gitsin ya. Ne oluyor lan? Aşağı ineceğiz galiba ha. Heh. Bayılırım loot'a. Ver can kuş. Şşt, sessiz sessiz. Papam papam pam. Gel ulan. Şşt, oğlum o kadar hareket etme lan. Yavaş. Ay böyle de olmaz ha. Bak bak bak. Bir de sağa sola zıplıyor. Öyle saldırıyor ha. Watson. Life thing. Annem düştün mü sen?
I'm bleeding out.
Gel kaldırayım. Nasıl kaldıracağım?
Somebody has to lose. That's just how this works.
Kaldırmıyorum. Ana öldü ya la. Ölen de ölünmez. Loot'umuzu yapıp devam edelim. Oo, iyi mı? Ver. Selam. Dur dur, şarjör değiştiriyor. Dur. Bombayı da alalım. Niye açılmıyor? Ha. Oğlum yavaş lan. Yavaş. Eşek gibi dalıyorlar. Oo, mor armor alırım. O ne? Peacekeeper mı? Double tap trigger daha iyi oluyor ya bunu. En azından bölüm için.
O her yerden sesler geliyor ya. Oo, alırım. Bir tanesini aktif ettik. İki tane kaldı. O da hemen yan taraf mı? Yine bak bir ince kolay yapmışlar sanki. Böyle bakışacağız mı? Ha? Bir tane mi kalmış?
Marking our surroundings.
Oha, ilk başta buraya geldim, bunu yapmamış mıyım? Tamam, gidelim. Sesler var. Oğlum bir dakika, şunu aktif edeyim. Gerçi bunu aktif edince şimdi bayağı bir canavarlardan gelecek galiba. İlk bölümde öyleydi. Şşt, dur dur. Dur, şarjörü değiştiriyorum, öyle gelinmez. Ho ho ho.
Scanning the area.
Çok pardon. Allah. Ulan. Bunu alalım.
I have laid claim to the peace.
Bitti mi? Bu kadar mıydı? Yine bak çok bitirmişler. Oo. Bir dakika, şarjörü değiştirebilir miyim? Ben uzar arkadaşlar. Evet, yine bitirdik. Yine kısa olmuş ya. Ama yine güzeldi. İkinci bölümde bu şekildeymiş arkadaşlar. İzlediğiniz için de teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere.